Aman dikkat diyelim bir kez daha, dolandırıcılar şeytani bir tuzak daha buldular. Bu sefer dolandırıcılık uyarısı yapıp ardından dolandırmaya başladılar. O tuzağa düşen İstanbullu bir diş hekimi başına geleni Show Haber'e anlattı.
yedi yüz seksen dokuz liralık bir kart aidatı iade edileceklerini söylediler. Bankadan arıyormuş gibi yaptılar. İnternet alışverişine kapalı olan kredi kartımı açık hale getirdiler. üç dakika içerisinde de on dokuz bin lira dolandırmış oldular.
Önce kredi kartı aidatını geri almak için linke tıkladı, sonra da kredi kartı ele geçirildi.
sekiz yüz elli hatlarından banka gönderiyormuş gibi bir link attılar.
Dolandırıcılar bu kez de kart aidatıyla tuzağa düşürdü. Diş hekimi Zafer Gültekin üç dakikada yaklaşık on dokuz bin lira dolandırıldı.
Bakın ben elli sekiz yaşında tecrübeli bir insan. Bir de diş hekimiyim üstüne üstelik. Ben böyle bir hadisenin içerisinde aldatılabiliyorsam gençlerimiz çok daha rahat bu tuzağa düşebilirler.
İşte ilk gelen mesaj bu. yedi yüz seksen dokuz lira kart aidatı iadesi için hemen bu linke tıklayın yazıyor. İşte diş hekimi Zafer Gültekin de bu linke tıkladı. Karşısına öyle bir internet sitesi çıktı ki
Tıkladığımda gerçekten banka olduğunu zannettiğiniz bir web sitesiyle karşılaştınız. Bilgileri girdim. Sonra tekrar beni aradılar.
telefon dolandırıcıları bankadan arıyormuş gibi aradı bu kez de. Kredi kartınızda şüpheli bir işlem yapıldı diye bilgi verdiler.
Çok da memnun kaldım. Tamam dedi, nasıl, ne yapabiliriz? Şu anda size bir şifre yolluyoruz dedi mesaj. Anında da geldi mesaj.
Telefon dolandırıcıları o kadar profesyoneldi ki hiç şüphelendirtmediler. Biri Zafer Bey'i aradı, biri de aynı zamanda aynı anda bankayı aradı.
Bunlar bu bir şebeke gibi en az iki kişiler.
Zafer Bey'in telefonuna bankadan şifre göndertip kredi kartını internet alışverişine açtırdılar.
Sisteme girdiğim anda olay açılmış oluyor. Bankada dolandırıldı. Bankanın güvenlik açığı var.
Dolandırıcılar üç dakika içinde internetten yaklaşık on dokuz bin lira değerinde iki tane cep telefonu satın aldı.
Ankara'dan, teknoloji marketten, internet üzerinden Doğru. Alışveriş yapıp mağazadan al bölümünü tıklıyorlar. Ürünü de mağazadan alıyorlar.
Diş hekimi Zafer Gültekin şimdi hem o dolandırıcılardan hem de bankadan şikayetçi.
Bir kere evet sıfır sekiz yüz hatlara güvenmeyin. Kesinlikle mesajlara ve linklere tıklamayın. Direkt olarak bankayı kendiniz aramanız lazım.